Of, amma da yoruldum. Saatlerdir alışveriş yapıyorum.
Hoş geldin, hoş geldin. Yine mi alışveriş yaptın?
Evet, okul için bir şeyler aldım. Ama biraz abarttım sanırım.
Biraz tutumlu olmalısın. Ayağını yorganına göre uzat.
Efendim Robot B dokuz, anlamadım.
Damlaya damlaya göl olur.
<laughs> Atasözlerine mi programlandın Robot B dokuz? Aslında haklısın. Tutumlu olmam gerekir. Biraz para biriktirsem hiç de fena olmaz.
Sakla samanı, gelir zamanı.
Aa, peki peki. Ben odama gidiyorum. Baba, Robot B dokuz yine arıza yaptı.
Atasözleri ve deyimlerle ilgili daha detaylı bilgi almaya ne dersin? Atasözleri, ne zaman ortaya çıktığı belli olmayan, yüzyılların deneyimiyle meydana gelmiş, öğüt verici nitelikteki, kalıplaşmış ve topluma mal olmuş sözlerdir. En az iki kelimeden oluşan, çoğunlukla kendi anlamından uzaklaşarak mecaz bir anlam taşıyan ve belli durumları ifade etmek için kullanılan kalıplaşmış söz öbeklerine deyim denir.